Dilek, küratör. O, herhangi bir oluşumun düzenini sağlamak konusunda bir ustadır. Tahmin edilemeyenleri hisseder, görülmeyenleri sanatsal iletişimi ile görür. Eksikleri ve yanlışları fark etmekle kalmaz. O öyle bir düzene sokar ki bulunduğu ortam değer kazanır. Bunu yaparken herhangi bir ekleme yapmaya gerek bile duymaz. Yalnızca var olanların düzenini sağlamakla bile bunları gerçekleştirebilir. Hislerinin gücü kendisinin çevre şartlara direncini sağlayacak ve kariyer güdümü ait olduğu oluşumda ön planlara çıkabilmesinde rol oynayacaktır. Onun yolu kariyerle ilgilidir ve iletişimini bunun için sanatsal derecede ve kendine has sağlar. Negatifliğinde umursamaz, şımarık ve kariyerini içgüdüsel olarak taşlayana dönüşebilir.